Evet, şimdi indirdiğimiz Excel uygulama 02 klasör içindeki birinci dosyayı kullanarak yeni örnekler yapalım. Bu örnekler özellikle hazır fonksiyon kullanımı ihtiyacı hissedeceğimiz türde örnekler. Excel programını açıyoruz ve buradaki birinci örnekle çalışmamıza başlıyoruz. Amerikan dolarının Türk lirası karşısındaki bugünkü değeriyle önceki değeri arasındaki oran yüzde olarak hesaplanmak istenirse diyor, Excel programında nasıl bir tablo hazırlanır? Burada bir hazır fonksiyona, hazır formüle ihtiyaç duymayacağız. Sadece matematiksel bir bilgiyi kullanarak çözüm üreteceğiz. Şöyle bir tablo hazırlayalım. Önceki değer, bugünkü değer diyelim ve artışı biz yüzde olarak görmek istiyoruz şeklinde bir tablo hazırlayalım. Şuraya ilgili formülü yazacağız. Örneğin demiş, bugünkü değeri 5 lira 98 kuruş veya 5,985 olan dolar diyor. 9 yıl önce 1 lira 56 kuruş ya da 1,565 ise diyor, yüzde kaç artmıştır? Önceki değeri 1,565'miş. Bugünkü değeri 5,985'miş. Değil mi? Öyle diyordu. Bakalım. Evet. Şimdi burada ünlü matematik bilgimiz, yine önceki örneklerimizde kullanmıştık bu bilgiyi. Bu bilgi doğru orantı. Yani kısacası içler dışlar çarpımı ihtiyacı duyacağımız bir örnek. Şöyle bir not alalım. Yani kendimiz kağıt üstünde çalışalım şeklinde. Önceki değer, not alıyorum. Aradaki fark kadar arttıysa yüzde kaç artmıştır şeklinde bir kendime bir çalışma düzenliyorum. Ve burada dediğim gibi doğru orantı işlemi var. Bilinmeyen x aradığımız değer, aradaki farkla 100'ü çarpıp önceki değere böleceğiz. Ünlü doğru orantı içler dışlar çarpımı sistemidir. Yani o zaman bizim önceki değerimiz A2 hücresinde, değil mi? Bakın buraya not alıyorum şimdi. Aradaki fark B2'den A2'yi çıkarttığımda oluşan değer. O zaman bakın formül nasıl burada gözüküyor? B2 eksi A2'yi yüzde çarpıp A2'ye böleceğiz demektir bu. Eşittir. Parantez önemli burada. İşlem öncelik sırası sebebiyle önce çıkartmayı yapması için. B2 eksi A2 diyorum.
çarpı 100 bölü A2 diyorum. Ve bu şekilde bakın %281, yaklaşık %282 arttığını bize gösteriyor bu işlem. Bakın burada ad verme şeklinde bir örnek yapsaydık, yani bunu ad vererek yapıyor olsaydık. Şu önceki değer hücresini mesela ÖD adını verelim. ÖD önceki değer. Bugünkü değeri de BD adını verelim. BD. Evet. O zaman formülde bakın ne yapacaktık? BD'den çıkart ÖD'yi ve ÖD'ye böl şeklinde bir formül yazacaktık. Bu ad verme yöntemiyle yaptığımız bir örnek olurdu. Yani sonuçta buna çoğu örnekte kendiniz karar vereceksiniz. Yani ad vererek mi yapayım? Yeterliyse hücre koordinat kullanmam daha mı uygun olur? Ama dediğim gibi bazı durumlarda hücre koordinatı kullanmanız çözüm üretmenizde yetersiz, hatta yanlış bir yöntem olur. Mutlaka ad tanımlamanız gerekir. İşte onu zaman içinde çok örnek çözerek kendiniz karar verir hale gelirsiniz. Evet, birinci örneği buraya yaptım. Şimdi yeni bir dosyaya geçmeden ikinci sayfaya geçiyorum. İkinci sayfaya da ikinci örneğimi yapacağım. Bu şekilde buradaki örnekleri bu sayfalar üzerinde sonuçlandıracağız. Evet. İkinci örneğimiz, bir firmada ürünlerin etiket fiyatları KDV dahil fiyatlardır diyor. KDV oranı %10'dur. Firma KDV bizden kampanyası düzenlediğinde müşterilerin kaç lira ödemesi gerektiğini göstermek için Excel programında nasıl bir tablo hazırlanır diyor. Evet, buradaki bunun benzeri bir örneğini yapmıştık önceden. Önceki örneklerimize bakarsanız göreceksiniz. Yani bir değerin içinden yüzdelikli bir değeri çıkartma örneği aslında bu. Ama buradaki şu eklenti bu örneği biraz farklılaştırıyor. Çünkü bir hazır formül kullanımı ihtiyacımız söz konusu olacak. O yüzden örneği o aşamaya kadar getirip onun üzerine bir yoğunlaşalım. Yani etiket fiyatları KDV dahil fiyatlarmış. KDV oranı %10'muş, o bir sabit olarak verilmiş bize. O zaman müşteri ne kadar öder bilgisi. Evet, bunu bir tablo haline getirelim. Ürünün etiket fiyatı belli. Buradan biz ödenecek fiyatı bulmak istiyoruz. Örneğimizin yapısı bu. Yani şuraya bir formül yazacağım. Hatta ikili örnek yapalım. Değişik iki değer olsun. Bu değerleri seçerken de özel sayılar seçiyorum ki değişik her türlü durumu bize örneklendirsin diye. Evet. Birinci ürünün fiyatı 22 liraymış. İkinci ürünün fiyatı 10 liraymış. Evet. Şimdi hatırlarsanız bunu önceki örneklerimizde bir yerde ifade etmiştim. Herhangi bir sayının içinden yüzdelikli bir değeri içinden çıkaracaksanız yüzdelikli değeri 1 ile toplar, sayıya bölersiniz demiştik. Ve bakın şimdi o işlemi yapacağım burada. %10 KDV olduğuna göre %10 0,1 demektir. Bunu 1 ile toplayıp sayıya bölersem işlem yaparım. Eşittir. Bu hücreyi böleceğim. Detaylı yazıyorum rahat anlayın diye. 1 artı 1 ile toplayıp %10. KDV %10'muş ya. %10'u 1 ile toplayıp sayıya bölüyorum. Bakın böylece sonuç elde ediyoruz. Şimdi şu yanlışı yapan arkadaşlar oluyor bazen. Yani bunun içinden %10'unu çıkartmak değil de bunun %10'unu hesaplayıp bunun içinden çıkartmak yanlış bir işlem olur. Çünkü burada bakın KDV o sayının değerin içindeymiş. O yüzden biz o bölmeli 1 ile toplayıp bölme işlemini yapıyoruz. Bu sebeple şu hatayı yapmayın ya, bu örnek için söylüyorum. Yani yüzdeli değer sayının içinde dahilse bizim kullandığımız yöntem uygulanır. Şu yöntem farklı bir şeydir. Onun da kullanıldığı yerleri var ama burası değil. Yani A2'deki değerden çıkartırım A2'nin %10'unu derseniz bu yanlış olur arkadaşlar. Onun da sağlamasını bakın şöyle yaparız. Bu 19,8 değerine %10 dahil edin, 22 etmez işte. İşte oradan da sağlamasını yapabilirsiniz. O yüzden bizim kullandığımız şu yöntem asıl doğru yöntem. Bunu bir teknik bilgi olarak bir yere not edebilirsiniz dediğim gibi. Evet, kulağından da tutup aşağıya çektim ve diğer işlemler için de uyguladım. İşte şimdi bu örneğin yani bize anlatacağı konu devreye girdi. Parasal değerler veya parasal olmayan değerler, sayısal değerler diyelim genel olarak. Sayısal değerlerde küsuratlı sonuçlar çıkar ve biz bu küsuratları istemeyiz. Görmek istemeyiz, kullanmak istemeyiz. İşte bu durumlarda yuvarlama formülleri vardır. Bundan önceki örneklerimizden birinde tam sayı formülünü öğrenmiştik o örnekte. Şimdi bunun yanına bir iki hazır fonksiyon daha dahil edeceğim ben. Burada onlardan birini kullanacağız. Bunlardan biri tabana yuvarla formülü arkadaşlar. Formatı şu. Bunun bir de kardeşi var. O da tabana yuvarla. Yaptıkları işlere gelince bakın şuradaki taban değeri diye belirtilen ifade hangi sayının katına yuvarlanacağını belirtiyor. Yani sayıyı hangi sayının katına yuvarlayayım? Örnek yapıyorum bakın şimdi hemen bir örnek. Tabana yuvarla. Taban olduğu için alt katına demek. Tavan üst katına demek. Mesela 12.522 diyelim. Sayımız sayı bu olsun örnek. Bu sayı yerine formülde olabilir, hücre koordinatı da olabilir, hatırlayın. O bilgileri vermiştik. Taban değeri ise örneğin 10 olsun.
Şimdi bunun anlamı şu. 10 sayısının katına yuvarlayacağız bu sayıyı. Ve taban olduğu için alttan katına. Bakın 12.522'nin 10'un katını düşündüğümüzde alttan katı 12.520'dir. Üstten katı 12.530'dur. 10'un katını düşündüğünüzde. Bakın şu an 12.520 sonucunu verecek. Eğer bu değer tabana yuvarla olsaydı üst katı olan 12.530'a yuvarlayacaktı. Başka bir örnek yapalım. Bu da bir ondalıklı sayı örneği olsun. Mesela 45,678 böyle bir sayı var. Bunu mesela parasal değer olarak kabul edelim. İşte 50 kuruş katına yuvarlamak istiyorum dediğinizde böyle yaparsınız. Önce tabana yuvarla örneği yapıyorum. Bakın. Bunun anlamı 40, örneğin bu parasal değer olursa 45 lira 67 kuruş demektir. Bunun 50 kuruş katı, alttan 50 kuruş katı 50'dir. 50 kuruştur yani 67'nin alttan kuruş olarak 50'dir katı. O yüzden 50. Sonraki katı ise 46 liradır. 45 lira 67 kuruş. Alttan 50 kuruş katı 45 lira 50 kuruştur. Üstten 50 kuruş katı 46 liradır. O yüzden bu taban olduğu için 45 lira 50 kuruş sonucunu verecek. Tabi sayısal değer parasal ise, ben onun için lira diye örnek veriyorum. Bakın 45 lira 50 kuruş sonucunu bize verdi. Başka bir örnek yapayım farklı olsun diye. Mesela 25 kuruş parasal değer için düşünüyorum tabii ki. 25 kuruş katına yuvarlamak. Bakın şimdi burada da 67 kuruş hanesi 25'in katı olacak. Tavan olduğu için üstten katı olacak. 25, 50, 75'tir. Yani 67'den sonra gelen 25 katı kuruş cinsinden konuşuyorum. 75'tir. O yüzden 45 lira 75 kuruş sonucunu verecek. Bakın 45 lira 75 kuruş sonucunu verdi. Yani kısacası tavana ve tabana yuvarla formülleri ilgili sayının hangi sayı katına yuvarlanacağını gösteren veya o şekilde işlem yapan formüller. Şimdi bunu geldik bizim örneğimize. Bakın şimdi buradaki sorudaki şu ifadeye dikkat edin. Firmanın kasasında 5 kuruştan küçük madeni para bulunmadığında para üstü verilirken müşteriyle işte tartışma yaşanmasın diye buna göre yuvarlama uygulayın. Bu yuvarlama müşterinin lehine olsun diyor. Yani müşteri daha az para öderse onun lehine olur. O yüzden 5 kuruş katına yuvarlanacak şekilde bakın formüle nasıl müdahale ediyorum. Ve formüllere daha sonradan müdahale ederken yani formülde bir değişiklik yapacağınız zaman her zaman ilk formüle girip yapıyorsunuz. Hocam bunda yuvarlamaya gerek yok ki diye bir yaklaşım yanlış olur. Şöyle düşünün. Eğer bu 21 lira olsaydı Yani her an değişebilir. Yani o için yani biz duruma ana göre hareket etmiyoruz. Her zaman için sonuç verecek yaklaşımda bulunuyoruz. O yüzden birinci formüle geliyorum. Bakın bu bir sayıdır değil mi? İşte bu sayıyı ben müşterinin lehine olduğu için ödenecek fiyatı aşağıya çekeceğim. Tabana yuvarla formülü içinde kullanacağım. Noktalı virgül 5 kuruş katına diyeceğim. Yani müşterinin ödeyeceği parayı 5 kuruş katına aşağıya çek demiş olacağız. Bunda bir değişiklik olmayacak çünkü bu zaten tam sayı, yani 5 kuruşun katı olan bir değer. Bakın şunu 9 lira 5 kuruş olarak değiştirecek tutup kulağından çektiğiniz zaman. Böylece müşteri 9 lira 5 kuruş ödeyecek. İşte 10 lira verdiği zaman 95 kuruş üstü para üstü verebileceğiz. Şurada da bir harf unutmuşuz, onu düzeltelim hemen. Evet. Daha sonra bu değerleri yani liralar lira, kuruşlar kuruş hanesine gelsin diye şöyle biçimlendirme yapmak güzel bir hareket olacaktır. Evet, burada iki tane hazır fonksiyonu daha bilgi dağarcığımıza katmış olduk. Geçelim üçüncü örneğe. Üçüncü örnekte bir ortalama hesaplama. Bu okullarda çoğunlukla kullanılan bir yöntem. Özellikle yüzlük sistemle değerlendirme yapılan sınavlar sonrası ortaya çıkan değerler eğer küsuratlı olursa, işte aritmetik ortalama değil ağırlıklı ortalama kullanılan yerlerde, burada öyle bir örnek. Çıkan sonuç küsuratlı çıkabiliyor. O zaman işte bakın o da burada diyor ki ortaya çıkan değerlerin küsuratlı olması durumunda 0,5 ve yukarı değerler bir üst tam sayıya, aşağı değerler ise bir alt tam sayıya, yani bu aynen bırakılsın anlamına gelen bir ifadedir. Bunu gösteren bir tablo hazırlayın diyor. İki tane de öğrencinin sonucunu vermiş bize. Buna göre bunların ortalaması ne olur diyor. Yine buradan üçüncü bir sayfa ekliyorum. Üçüncü sayfaya şimdi de bu örneği yapalım. Yine şöyle rahat görün diye ben kenarlık ve kalınlık işlemi yapıyorum ki daha rahat gözüksün. Evet. Not 1 diyelim ona. Not 2. İki sınava giriyorlarmış. Bu iki sınav sonucundaki ortalaması öğrencinin o dersten ortalamasını veriyormuş. Evet. Buraya da ortalama diyelim. Evet. İki tane öğrencilik örnek yapıyoruz. Evet. 40-56 birinci öğrencinin notları. Bu dediğim gibi bu sayıları özel seçiyorum ben. 26-65. Yani çıkan sonuçlar her türlü durumu bize düşündürsün, göstersin diye. Evet. Şimdi Ortalama hesaplama yöntemi birinci sınav notunun %40'ı alınıyormuş, ikinci sınav notunun %60'ı alınıp toplanıyormuş. İlk önce herhangi bir yuvarlama kullanmaksızın yine formülümü yazıyorum. Sonra yuvarlamaya ihtiyaç duyup yuvarlama formülünü burada öğreneceğiz. Evet, yapılan işlem birinci not A2'deki değerin %40'ını alırım, toplarım B2'deki değerin %60'ıyla. Bu da öğrencinin bana ortalamasını. Bu yöntem ağırlıklı ortalama yöntemidir. Yüzlük sistemli okullarda çoğunlukla kullanılan bir yöntemdir. Evet, bakın sonuç verdi. Tuttum kulağından, çektim aşağı. Diğer öğrenci için de sonuç aldık. Bakın dikkat ediyorsanız özel seçildiği şuradan da belli sayıları. Şimdi bütün yüzlük sistemli not uygulamalarında virgülden sonra kısımlar her zaman için yuvarlanır ve tam sayı olarak ilan edilir notlar. Küsuratlı çıkmasına rağmen yuvarlama uygulanarak tam sayı olarak ilan edilir. Şimdi burada buçuğu geçiyorsa yukarı, geçmiyorsa aynen bırak yöntemi gerekli. İşte onu yapan formül yuvarla formülü arkadaşlar. Bu yuvarla formülünün sistemi biraz farklı diğerlerine göre. Sayı noktalı virgül, buna da basamak sayısı diyorum ben. Bu şekilde böyle bir formatı var. Yaptığı işe gelince ilgili sayısal değerin virgülden sonra kaç hanesini görmek istiyorsun anlamına gelen bir ifadedir bu. Basamak sayısı dediği virgülden sonraki hane sayısı anlamına geliyor öncelikli olarak. İşte kaç hane görmek istiyorsan o belirtip ona göre bir yuvarlama yapıyor. Yaptığı işlem yuvarla formülünün özelliği şu. Eğer sayı 5 ve 5'ten büyükse, yuvarlanacak kısımdaki sayı 5 ve 5'ten büyükse sayıyı yukarı çekiyor. 5'ten küçükse aynen bırakıyor, yani aşağı çekiyor şeklinde ifade edebiliriz. Şimdi şöyle bir kendimize ilk önce bağımsız bir örnek yapalım. Mesela 57,892 olsun. Noktalı virgül. Mesela 2'yi ilk önce basamak sayısı olarak kullanıyorum. Bakın burada bir sayının katına yuvarlama yok diğer örnekte olduğu gibi. Burada yuvarlamanın karşılığı sıfıra çekmektir. Sıfırlamaktır yani. Buradaki anlamı odur bu yuvarlamanın. O yüzden dediğini bakın şimdi üzerinde konuşalım. Diyor ki bu sayıyı diyor yuvarlayacaksın. Yani 5'i geçiyorsa yukarı, geçmiyorsa aşağı şeklinde yuvarlayacaksın ama nasıl yapacaksın bu işi? Virgülden sonra iki hane göstereceksin diyor. Bakın şurası basamak sayısı dediği yer. Yani bunu virgülden sonraki 89'unu göstereceksin. Ondan sonraki kısmını sıfırlayacaksın.
Atacaksın. Yani buna sıfırlamak deyince atmak demektir. Ondalıklı kısım için söylüyorum. Bunu sıfırlarken ama diyor ki bakacaksın bu değer 5 ve 5'ten büyükse sayıyı bir yukarı çekeceksin. Değilse aynen bırakacaksın. 2 olduğu için 5'ten büyük olan 89 kalacak bakın bu. 57,89 kalacak. İşte görüldüğü üzere. Peki hemen değiştirelim örneği. Mesela burası 1 olursa, bu 1 olursa virgülden sonraki bir haneyi göster, diğerlerini sıfırla demek. 92'yi sıfırlayacak ama şu ilk haneye bakacak. 5 ve 5'ten büyükse sayıyı bir yukarı çekecek. Yani 9 yapacak. 5'ten küçükse 8 olarak bırakacak. Bu 9 5'ten büyük olduğu için bu 8'i yukarı çekecek ve 9 yapacak. 57,9 sonucunu bize verecek. Bakın bu şekilde sonuç elde ettik. Şimdi gelelim işte bizim kullanacağımız yer. Burası 0 olursa anlamı şudur. Virgülden sonra tamamını sıfırla. Yani bana tam kısmı göster. Ama sıfırlarken de virgülden sonraki ilk haneye bak. 5 ve 5'ten büyükse sayıyı bir yukarı çek, değilse aynen bırak demektir. Bu 8 olduğu için bu 58 olacak arkadaşlar. Ve bakın 58 sonucunu verdi. Ama örneğin şu sayı mesela 4 olsaydı 57 kalacaktı bakın. Durum odur. Bunun çalışma prensibi bu yani. O zaman örneğimize geldik. Örneğimizde virgülden sonraki haneyi görmek istemediğim için ben birinci formüle müdahale ediyorum. Bakın her zaman değişiklik birinci formüle. Geldim orada F2 tuşuna bastım veya mouse'la o hücrenin içine çift tıkladım. Yuvarla formülünü yazıp bu formülü onun içine koydum. Nokta virgül 0 diyerek de virgülden sonra hane görmek istemedim belirtmiş oldum. Bakın formül kullanılabilir bilgisinden hareketle buraya bir formül lazım. Sonucunda sayı çıkıyor, doğru. İşte 49,6 idi ya, hatırlıyoruz. Bu 49,6 6'dan dolayı 50 olacak bakın. 50 oldu. Şimdi bu formülü diğerine uyguladığımızda dikkat edin. Bu 49 kalacak. Virgül 4 çünkü 5'ten büyük değil. Tutup kulağından çekiyorum. Ve bakın 49 kaldığını görüyorum. İşte bu formül özel bir formül. Diğer yuvarlamalardan biraz farklı. İşte 5 ve 5'in üstünü yukarı, 5'ten küçükleri ise aşağı ya da aynen bırakma şeklinde çalışıyor. Ve özel bir yeri var. Özellikle not sistemlerinde bizim kullandığımız formülümüz bu yuvarlama formülü arkadaşlar.